Sağlık, varlık, huzur ve mutluluk dolu iOSNET ailemize hoş geldiniz. iOSNET nedir? iOSNET, en kaliteli sağlıklı yaşam ürünlerini en uygun fiyatla müşterilerine sunan online bir alışveriş merkezidir. iOSNET online alışveriş sitesine kaydolan sadık müşterilerimiz, iOSNET ürünlerini ömür boyu %30'a varan indirimlerle alıp kullanabilir. Hiçbir yatırım yapmadan iOSNET girişimcisi olup bu ürünleri çevresindekilere ya da şirketin tüm girişimcilerine ücretsiz sağladığı e-ticaret sitesinden perakende fiyattan satarak para kazanabilir. Ayrıca girişimcilik fırsatımızdan da yararlanıp kendi dağıtım ağını hızla inşa ederek ömür boyu komisyon gelirleri kazanabilir. iOSNET hakkında. En kaliteli ürünleri en uygun fiyata alma felsefesiyle yola çıkan şirketimiz, 2020 yılının ikinci yarısından itibaren çok güçlü bir ekiple tamamı yerli sermaye olarak Adana'da kurulmuştur. Kısa sürede hızla büyüyerek 50'den fazla sağlıklı yaşam ürününü kataloğuna eklemiş, 5000'den fazla girişimci ve 20.000'den fazla mutlu müşterisiyle faaliyetlerine devam etmektedir. Bilimin ışığında alanında uzman GETAT hekimleri, kimyager ve gıda mühendislerinden oluşan bilimsel danışma kurulumuz, iOSNET ürünlerinin geliştirilmesi ve Ar-Ge faaliyetlerinin yürütülmesinde sürekli gayret göstermektedir. GMP standartlarında üretilen ürünlerimiz, kalite, gıda güvenliği ve helal ürün sertifikalarına sahiptir. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde doğrudan satış sektörünün tüm dinamiklerini belirleyip sektöre yön verme vizyonuyla yola çıkan iOSNET, tüm yatırımlarını da bu doğrultuda yürütmektedir. Ürünler. Şirketimizin 7 ana kategoride 50'den fazla ürün çeşidi bulunmaktadır. İç beslenme ürünlerinden gıda takviyelerine, kilo kontrol ürünlerinden kozmetik ürünlere, kişisel bakım ürünlerinden temizlik ve transdermal nanoteknoloji ürünlerine kadar çok geniş bir ürün yelpazesine sahiptir. Ayrıca yeni ürün geliştirmeleri de sürmektedir.
Gıda takviyeleri: Multivitamin ve multimineral kapsül, hidrolize balık kolajeni, glukozamin turbo mega, C vitamini efervesan enerji içeceği, kurkumin, reishi mantarı kapsül, çörek otu soft jel kapsül, ginkgo biloba kapsül. İç beslenme ürünleri: Format Plus, Altın Damla, probiyotik, aloe vera içecek, reishi mantarlı ve ginsengli klasik kahve, kara mürverli sıcak çikolata. Kilo kontrol ürünleri: Muzlu çikolatalı shake, vanilyalı shake, Fit Form kapsül, spirulinalı detoks çayı, garsinyalı detoks çayı. Kozmetik ürünler: iOSnet güzellik sabunu, iOSnet tonik, anti-aging krem, güneş kremi, BB krem, kolajen ve C vitamin serum, leke karşıtı serum, altın bakım serumu, bayan parfüm, bay parfüm. Kişisel bakım ürünleri: Diş macunu, 9 bitki karışımlı şampuan, iOSnet aktif oksijen ve negatif iyonlu hijyenik kadın pedleri, gece, gündüz ve yaprak. Temizlik ürünleri: iPak çok amaçlı temizleyici, Elpak köpük sabun. Transfermal teknoloji ürünleri: iOSnet AR bant, iOSnet MR bant, negatif iyon kart. iOSnet kazanç planı. Bir iOSnet girişimcisi olup iOSnet kazanç fırsatlarından yararlanarak 7 farklı kanaldan gelir elde edebilirsiniz. Perakende geliri, kayıt referans primi, binary eşleşme geliri, matching derinlik bonusu, kariyer ödülleri, ofis desteği ve Türkiye Cirosu ortaklığı. iOSnet gelirleri. iOSnet ürünlerini %30'a varan iskontolarla alıp %43 kar marjıyla satabilirsiniz. Başlangıç seviyenize göre %10 ila %30 arasında kayıt primi yani referans primi elde edebilirsiniz. Yine başlangıç seviyenize göre %6 ila %12 arasında eşleşme geliri elde edebilirsiniz. 6 derinliğe kadar %60'a varan matching bonusları kazanabilirsiniz. Kariyer basamaklarını tırmandıkça Yakut kariyerinden itibaren her bir kariyeriniz için kariyer ödülleri alabilirsiniz. Şirketimizin distribütörlerine sağladığı ofis desteği imkanlarından yararlanabilirsiniz.
Daha da yüksek kariyerlere çıkarak şirketinizin kar payı ortağı olabilirsiniz. iOSNet girişimciliği avantajları: Bilimin ışığında güçlü ürünler, geniş ürün yelpazesi, en kaliteli ürünleri en uygun fiyata almak, kolay ve kopyalanabilir binary kazanç planı. iOSNet'te kariyerden düşmek ve kariyer yapma süresi yok. Kariyerin kariyeri kesmesi yok. Yüksek başlangıç paketleri yok. Paket yükseltme süreleri yok. Yıllık paket yenileme yok. Hazır paket satmak yok. Puan oyunları yok. Zorlayıcı aktiflikler yok. Şimdi hemen ücretsiz iOSNet üyesi olarak tüm bu fırsatlardan yararlanmaya başlayabilirsiniz. iOSNet girişimcilik modeliyle kendi işinizin patronu olup yüksek kariyer, ödüller, kazançlar elde ederek ekonomik özgürlüğünüze kavuşabilirsiniz. Hayalini kurduğunuz hayatı sağlıklı ve mutlu yaşarken, insanlara yardım ederken elde edebilirsiniz. Kişisel gelişiminizi artırırken dilediğiniz yurt içi ve yurt dışı tatillerine gidebilirsiniz. Lokasyondan bağımsız, dilediğiniz yerden istediğiniz kadar çalışabilir, gerçek emekliliğin tadını çıkarabilirsiniz. Üstelik iOSNet işinizi ve gelirinizi dilediğiniz anda en yakınlarınıza miras olarak da bırakabilirsiniz. iOSNet'le sağlıklı, huzurlu ve yüksek kazançlı kendi işinizi hiçbir sermaye koymadan tamamen ücretsiz bir şekilde hızla inşa edebilirsiniz. iOSNet'in tüm bu fırsatları ve vizyonuna ortak olup kendinizi emekli edinceye kadar güvenle çalışabileceğiniz bir firmayla hayatınızı değiştirmeye hemen şimdi başlayın. Sizi de iOSNet'e bekliyoruz. Hadi başlayalım.